Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla değerli kardeşlerim. Bugün güzel ve iç açıcı bir konuyu samimi bir dille konuşalım. Meşru dairede eğlenmek ve oynamak. Kadın olarak bu sözü duyunca hem kendi hayatımdan hem de dinin bu işe bakışından yola çıkarak size en doğal haliyle anlatmak istedim. Meşru dairede eğleniniz ve oynayınız, ben dini yaşantınızda bir kabalığın, yobazlığın görünmesinden hoşlanmam demiş bir düşünür. Bu cümle kalbime dokundu kaynağı. Mesela ben evde kızlarımla bazen müzik açıp dans ederim, kahkahalar atarız. Acaba bu yanlış mı diye düşündüğüm oldu. Ama sonra anladım ki dinimiz eğlenceyi yasaklamıyor. Yeter ki sınırları aşmayalım. Hayat zaten zor. Neden kendimizi sıkalım ki? Meşru daire ne demek peki? Helal çerçeve yani. Mesela eşimle oturup bir film izleriz. Arkadaşlarla pikniğe gideriz. Çocuklarım bahçede koştururken ben de onlara katılırım. Ben bunlar ruhumu dinlendiriyor. Dinimiz her şeyi bırakın, somurtun demiyor. Tam tersine neşeyi, mutluluğu teşvik ediyor. Ama içkiyle, haramla başkalarına zarar vererek değil. Ben mesela mahremiyetime dikkat ederim, namahremle uygunsuz şakalar yapmam. Böylece içim rahat kalır. Bir de şu var, dindar olmak kaba ya da sıkıcı olmak demek değil. Yobazlık, hayatı kendine zehir etmek, başkalarına da dayatmak. Ben öyle bir Müslüman olmak istemem. Mesela geçen bayramda ailecek oyun oynadık. Torunlarım bana sarılıp güldü. Bu anlar dinimi daha çok sevmeme sebep oluyor. Din, güzelliği yaşamak için var, kasvet için değil. Kısacası meşru dairede eğlenmek serbest, hatta güzel. Helal çerçevede neşelen, oyna, gül. Dindarlık hayatı renksiz yapmak değil, onu anlamlı kılmak. Kendini kasma, Allah'ın sana verdiği nimetleri yaşa. Umarım için ferahlar, hepinize sağlık ve afiyet dilerim. Bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selam ve dua ile.